Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri ibadette her alanda muhalefet etti. Ama şimdi biz cumartesi tek gün oruç tutmayalım, güzel. Kıymetli kardeşlerim, o kadar çok muhalefet etmemiz gereken şey var ki, o kadar çok muhalefet etmemiz gereken şey var ki, millet yılda bir gün oruç tutacak, iki gün oruç tutacak, bu hadisi şerifi paylaşaraktan o bir günlük orucu da yok ettirmeye çalışmayalım. İşin bir de bu tarafı var. Yani biz her şeyimizde, bakın her şeyimizde ama Hristiyanlara ama Yahudilere benzemişken, evlerimiz, yiyecek, içecek, gezme, kıyafet, kültür, müzik, her şey. Yabancı müzikler dinleniyor evde, kıyafetler İslam'ı değil, milletin içi görünüyor, kadınların, yani kadınların tesettürünü zaten konuşmamıza gerek yok. İpin ucu kaçtı. Erkeklerin tesettürünü konuşmamıza gerek yok. İpin ucu kaçtı. Yani erkekler de artık streç pantolon giyiyorlar, daracık. Her şeyleri meydanda. Yani kadınlar gibi onlar da streci giyip çıkıyorlar. Onlar da gömlekleri, ne bileyim işte trikoları üzerinde streç, her şeyleri. Yani sadece kadınlar bu, vay kadınlar böyle oldu deyip de kadınlara yüklenmenin bir anlamı yok. Kadınlar da erkekler de İslami tesettürden uzak. Bizim hemen hemen yani bütün her şeyimiz Kur'an ve sünnetin düsturlarından uzak. Aile hayatımız, evliliklerimiz, düğünlerimiz, ticaretimiz, alışverişimiz, hayat standardımız, yememiz, içmemiz. Nerede görülmüş millet eline tost alıp yiye yiye gidecek, poğaça alıp yiye yiye gidecek? Nerede görülmüş eline simit alıp yiye yiye gidecek? Ya bunlar, bu, bu işin gerçekten ipin ucu kaçtı. Her alanda kaçtı. Yani baktıkça gerçekten çok üzülüyorum. Yani diyorum ki yani bu benim okuduğum din ile benim okuduğum din ile insanların yaşadığı dinin arasında dağlar kadar fark var. Bunun içerisine kendim de dahilim ben.
Yani ben kendimi soyutlamıyorum bu meselede. Bu gerçekten çok acı bir şey bu. Ama bu hızla gidiyor. Şimdi onu diyeceğim. Aşure çarşamba günüydü. Ama bir kimse dese ki ben çarşamba günü aşure orucu tutmak istiyorum. Tek gün ben tut derim. Sebep öyle bir hale geldik ki yani onun ben bir gün oruç tutmasını kâr bilirim. Allah bizi affetsin inşallah.